Cumhurbaşkanı Erdoğan dün kabine toplantısının ardından gençlere cep telefonu ve bilgisayar desteği vereceklerini açıklamıştı. Peki kimler bundan yararlanabilecek? Kampanya ne zaman başlayacak? Cevaplar Yasemin Işık'ın haberinde.
Üniversiteli gençlerimize piyasa satış fiyatı dokuz bin beş yüz lirayı geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarlar için toplamda beş bin beş yüz liraya kadar teknolojik cihaz desteği vereceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan aylardır merakla beklenen müjdeyi verdi. Gençlere bir defaya mahsus olmak üzere cep telefonu ve bilgisayar alımında vergi muafiyeti artık hayata geçiyor.
Cep telefonu için piyasa fiyatının yüzde kırk dört virgül dördüne, bilgisayarlar için ise piyasa fiyatının yüzde on altı virgül yedisine kadar bir tutarda destek sağlayacağız.
Peki kampanyadan kimler yararlanacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan örgün eğitimdeki üniversiteli öğrencilere işaret etmişti. Ancak yüksek lisans ve doktor öğrencilerinin de bu kapsama alınması bekleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı öncelikle uygulamaya dahil edilecek telefonların kalitesini ölçecek. Yani her telefon bu çalışmaya dahil edilmeyecek. Sadece B T K'nın onayından geçen cihazlar kampanyaya dahil olacak. Hatta on üç yerli ve yabancı firma bu çalışmaya ilişkin fon üretimi gerçekleştirmeye başladı. Bir de on iki ay boyunca aylık ücretsiz on gigabayt internet geliyor.
Yine örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimizin bir hatla sınırlı olmak üzere on iki ay boyunca aylık ücretsiz on gigabayt kota tanımlıyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı operatörlerden teklif almaya başladı. Hangi firma daha uygun ve kaliteli çalışmayı bakanlığa sunarsa o firmayla yola devam edilecek. Uygulama esaslarını bakanlık belirleyecek. Her şey belirlendikten sonra yıl sonunda kampanyanın başlaması planlanıyor.